Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından.
İkizdere Cimil. Evet.
İsim soy isim.
Şaban Nar.
Bu soy isim nereden geliyor?
Niye nar mesela atalarımızdan biz bu soy ismi aldığımız için bunu devam ettiriyor.
Sevdalık mı yaptınız?
Sevdalık yok. Normal.
İki dakika. Otur. Kaçırma mı oldu?
Kaçırma yok. Normal.
Sen aslında sevdalık yapardın ya.
O eskiden idi.
Aha şuramdan sev beni. Aha buramdan.
Şimdi yok.
O zaman daha yakışıklıydın değil mi?
Şimdi moruklar var.
Yok kafaya o maşallah saçması var yani.
83'te.
Ya kaç sene daha kaç?
Ben 83'ten bu yana hesabı ne değiş?
80 sene bayağı var değil mi?
Kuzu gibiyimdir.
Evet.
Adama.
Şu anda da bulunduğumuz yer Miraç Kundur Ayakkabı Hastanesi biliyorsun.
Memnunum bu hastanede.
Abi sana güzel hediyelerimiz var. Seni hastaneye gönderiyoruz. 10 yaş gençleşiyorsun. Hiçbir ücret ödemiyorsun. Tamam mı?
Evet.
Bunu
Memnunum bu hastanede.
şeye gönderelim, Kaplıca'ya gönderelim. Afyon Termal Tesislerinde <laughs> git git git.
Kaplıca'ya ben gidemem ben. Ve vallahi gidemem.
Ya yok olsun.
Yok. Odur.
Afyon Termal Tesislerinde bekçilik mi yapıyorsun?
Afyon. Aynen devam ediyor.
Hiç böyle tehlikeler atlattın mı?
Ama bırakın atlatmaz olur muyuz?
Niye? Ne oldu?
Baba baskın ediyorlar da.
Ne oldu? Sana bir şey olmaz.
Bağırmış olmaz. Kurt gibi.
Yelek var mı? Çelik yelek var mı?
Gerek yok mu yeleğe? Ben yelek gibi adamım.
Sana kurşun işlemez zaten değil mi?
İşte mi ya?
Osman Saraçoğlu. Alo. O Şaban tanıyor musun? Osman Saraçoğlu.
Evet, ben nereden tanıyorum?
Vallahi Osman Saraçoğlu seni tanıyor.
Sarıoğlu oğlum, Saracoğlu değil, sır.
Ha.
Yo, yo, yo! Make it clap like Busta, I'm a Mac.